Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ve Beşiktaş'ta devam edelim. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Siyah beyazlılar stoper ve orta alana takviye yapmak için girişimlerini sürdürüyor.
Milli maçlar için lige verilen araya VavaCars Fatih Karagümrük galibiyetiyle giren Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Siyah beyazlıların Şampiyonlar Ligi için nihai kadrosunu 2 Eylül'de UEFA'ya bildirmesi gerekiyor. Türkiye'de ise transfer 8 Eylül'de sona eriyor. Sol bekini Umut Meraş'la güçlendiren Beşiktaş'ın hedefi bir stoper bir de orta saha oyuncusunu kadroya dahil etmek. Stoperde ön plana çıkan isim geçtiğimiz sezon kiralık olarak Beşiktaş'ta forma giyen Francisco Montero. İspanyol oyuncu Beşiktaş'a gelmek istiyor. Montero'yu kiralamak için Atletico Madrid'de görüşmelerini sürdüren yönetim, sözleşmeye önümüzdeki sezon geçerli olmak üzere satın alma opsiyonu koydurmak istiyor. İspanyol ekibi bu öneriyi kabul ederse birkaç gün içerisinde transfer gerçekleşecek. Beşiktaş yönetimi orta sahaya takviye konusundaysa ısrarcı değil. Gedson Fernandes için Benfica'ya teklifini ileten yönetim 2 Eylül'e kadar bekleyecek. Portekiz temsilcisinden olumlu yanıt gelmesi durumunda genç oyuncu siyah beyazlı formayı giyebilir.
Beşiktaş'la ilgili de hemen şöyle gazetelere bir bakalım. Fotomaç gazetesi çok can yakacak şeklinde bir haber yapmış. Karagümrük karşısında müthiş bir golle galibiyeti getiren Alex Teixeira'yı taraftarlar yere göğe sığdıramadı diyor gazete. Gerçekten de attığı gol hani ceza sahası dışından ayağının içiyle sanki penaltı gibi köşeye müthiş bir vuruş gönderdi. Sergen Yalçın bravo beyler demiş, sıcak havaya eksik kalmanıza rağmen çok iyiydiniz, şampiyon gibi oynadınız, ne kadar iyi bir takım olduğumuzu bir kez daha kanıtladık demiş. Batman göz doldurdu. O da gerçekten yine Beşiktaş'ın iyi transferlerinden biri. Pozisyonlar da buldu. İlerleyen haftalarda bulduğu pozisyonları bakalım değerlendirebilecek mi? Batshuayi gerçekten oldukça başarılı bir performans ortaya koydu. Hazırlık maçları alınacak. Biraz önce de haberimizde de vardı. Hazırlık maçları alınacak. Meraş gün sayıyor şeklinde bir başka haber. Ve Montero'nun dileği kabul oluyor. Beşiktaş'tan ayrılırken umarım tekrar buluşuruz diyen Montero bu hafta yeniden imzaya bekleniyor diyor. Fotomaç gazetesinde Beşiktaş'la ilgili haberler bu şekildeydi.
Beşiktaş Umut Meraş'ı KAP'a bildirdi. Beşiktaş Umut Meraş transferi için Le Havre ile görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. İşte siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklama. Profesyonel futbolcu Cengiz Umut Meraş'ın transferi konusunda kendisi ve kulübü Le Havre Atletik Club Futbol ile görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyulur denildi.
Beşiktaş'a Alex Teixeira'dan kötü haber. Beşiktaş'ın Süper Lig'in 3. haftasında Fatih Karagümrük ile oynadığı maçta ağrı hisseden Alex Teixeira'nın sağlık durumu belli oldu. Brezilyalı oyuncu için siyah beyazlı kulüpten açıklama geldi. İşte Beşiktaş'tan yapılan açıklama. Futbol A takımımızın Süper Lig'in 3. haftasında Vodafone Park'ta Fatih Karagümrük ile oynadığı maçta sol uyluk arka adalesinde ağrı hissettiği için Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde MR görüntülenmesi yapılan futbolcumuz Alex Teixeira'nın uyluk arka adalesinde gerilme ve ödem tespit edilmiştir. Alex Teixeira'nın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır denildi. Montero'nun dileği gerçek oluyor. Stoper Kaan Ayhan için olumlu sonuç alamayan Beşiktaş, Diego Simeone'nin kadroda düşünmediği 22 yaşındaki Montero konusunda Atletico Madrid ile yeniden anlaşma sağladı. Geçtiğimiz sezonda Beşiktaş forması giyen İspanyol futbolcu bu kez satın alma opsiyonu ile kiralanacak. Genç futbolcunun kısa zaman içerisinde İstanbul'a gelip imza atması bekleniyor. Beşiktaş bu sezon için Atletico Madrid'e 100.000 euro kiralama bedeli ödeyecek. Montero geçen sezon sonu Beşiktaş'tan ayrılırken kariyerimde çok önemli bir yıl oldu. Kişisel olarak geliştim. Umarım ileride yollarımız tekrar buluşur. Seni çok seviyorum Beşiktaş ailesi demişti. Montero'nun Atletico Madrid ile olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Sergen Yalçın oyuncularını bu sözlerle kutladı. Beşiktaş'ta 1-0 kazanılan Karagümrük maçının bitiminde teknik direktör Sergen Yalçın'ın teşekkür konuşması ortaya çıktı. İkinci devrenin neredeyse tamamını 10 kişi oynayan fakat buna rağmen farklı galibiyeti kaçıran siyah beyazlarda soyunma odasında talebelerine seslenen usta hoca ayaklarınıza sağlık diyerek söz ayırdı. Mücadeleleri nedeniyle futbolcuları kutlayan Yalçın, sıcak havaya eksik oynamamıza rağmen çok iyiydiniz, şampiyon gibi oynadınız ifadelerini kullandı. Siyah beyaz oyuncu şöyle devam etti. Olumsuz durumlara rağmen farklı da kazanabilirdiniz. Bu durum bile ne kadar iyi bir takım olduğumuzu bir kez daha kanıtlıyor. İlerleyen haftalarda daha iyi olacağımızı da gösterdiniz. Bravo beyler dedi. Öte yandan tecrübeli çalıştırıcının Salih Uçan'la da özel bir görüşme yaparak sahada kendini verdiğini, elinden geleni yapmak istediğini görüyorum ama daha dikkatli olmasını uyarısında bulunduğu da gelen haberler arasında. Öte yandan savunma oyuncularını da özel olarak kutladığı ifade edildi. Salih Uçan özür diledi. Karagümrük'e karşı ikinci yarının başında gördüğü kırmızı kartla takımın uzun süre 10 kişi bırakan Salih Uçan'ın soyunma odasında arkadaşlarından özür dilediği kaydedildi. Tecrübeli orta sahanın yapmamam gereken bir hataydı. Benim hatamı üstlendiniz. Hepinizden özür diliyorum ve teşekkür ediyorum dediği belirtildi. Hazırlık maçları alınacak. Beşiktaş'ta en büyük hedef 15 Eylül'de başlayacak Şampiyonlar Ligi. Dortmund, Sporting ve Ajax gibi güçlü 3 takımla aynı gruba düşen siyah beyazlarda Sergen Yalçın, Alex Teixeira ve Michy Batshuayi'nin 15 Eylül'deki Dortmund maçına hazır olmasını istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde yabancı kısıtlaması olmayacağı için daha rahat bir hazırlık dönemi geçirecek olan takımda Yalçın milli maç arasında hazırlık maçı alarak özellikle Teixeira'nın maç eksikliğini azaltmayı düşünüyor.
Batshuayi göz doldurdu. Kartal'da Alex Teixeira kadar Chelsea'den kiralanan Batshuayi de özellikle çevik hareketleri ve sürekli atakların içinde olma isteğiyle yine olumlu not alan futbolcu oldu. İki önemli pozisyonu harcamasına rağmen ceza sahası içi ve civarında oldukça hareketli bir görüntü sergileyen Belçikalı golcü her pozisyonun içinde olmasıyla gelecek maçlar için fazlasıyla umut verdi. Mücadelesiyle tam not aldı.
Larin'le ilgili saha dışı bir takım sıkıntıları var. Bunu da ilk kez ben burada söyleyeyim. Ara ara söylüyorum. Sözleşme uzatmak istiyor Beşiktaş yönetimi Larin'le.
Önümüzdeki yıl bitiyor değil mi?
Yani bitiyor. Yani artık biteceği
Bitiyor, evet. Son senesi.
Bu sezonun sonunda bitti.
son senesi olduğu için de avukatının biraz Beşiktaş'a para kazandırmadan götürmek gibi bir niyeti var. Beşiktaş'ta hani Larin'in talipleri varken bir yaklaşım yapalım, bir para kazanalım, bir bonservis kazanalım şeklinde bir yaklaşım vardı ama görünen o ki bu süreçte Larin'e imza attırmak, sözleşme uzattırmak ya da sezon başında işte bu arada ya da devre arasında satmak çok mümkün olmayacak. Bu da Larin'in performansını olumlu etkiler mi, olumsuz mu etkiler onu hep birlikte göreceğiz ama kamuoyundan, izleyicilerimizden, sizlerden Larin'in saha dışı bu zihinsel yorgunluğunu ya da karışıklığını N'Koudou'nun netliğiyle kıyaslayabilirsiniz.
Anladım.
Bu performans, bunu kenara koyalım.
Ama saha içerisine girdiğinde iki maçtır yani sonradan oyuna dahil oldu.
Yansıtmıyor onu.
Her ikisinde de bence oyunu yükseltti. Yani gol beklentisini yükseltti.
Evet, bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Oyun anlamında yükselt.
Bence şu var. Oyuncu hani oynamak ister. Muhtemelen o da sözleşmeyi uzatalım diyorsa bir maaşı da yükseltelim diyordur. Yani yönetimin kabul etmeyeceği şekilde yükseltelim diyordur.
Onun pek o belli değil.
Bu
Yani sözleşme uzatmak istediğiyle ilgili bir tavrı şu ana kadar yok.
yok.